Bu e, arı kovanlarını aslında biz e, Rus modeli bir kovana başladık. Orada göreceksiniz şimdi uzun böyle dikdörtgen şeklinde. Onda arılar çok daha rahat yapıyorlarmış.
Rahat. Hmm.
E, benim kocam biraz aykırıdır böyle şeylerde. <laughs> İlla aykırı bir şey yapacağım de dedi.
Görelim.
Deneme yapmak istedim.
Ben Salvador Dali de aykırıydı bak.
Deneme yaptı. Şunun gibi böyle sandık
Ama
Ama, ama öğrendim ben.
gibi oluyor.
Didemcim gireyim, aykırı değil, argeci.
Hı.
Adam çok güzel anlatıyor.
Diyelim tamam.
Argeci yani.
Güzel. Ee, bunun kapalı şeklini orada görürüz.
Hemen hemen burayla aynı. Gösterdin ya ben
Ama bir yerde daha tam çözemediğimiz bir hata oldu sanırım. Çünkü orada iki tanesini açtığımızda bütün arılar ölmüştü yaz bittiğinde.
Hmm.
Havalandırmada mı bir sorun var?
Bir yerde bir küçük bir şey oldu. O yüzden tekrar eski kovanlara döndük ama bunları da bir tane aldıysa iki tane kendi yapıyor.
Ha yok onu
Gelecek sene hepsini kendi yapacak.
Ha, burada e, üretimini burada kendi
Aha, burada kendi
Kovanları kendileri
yapıyor değil mi?
yapıyor, evet.
Süper.
hazırlıyorlar.
Yalnız talaş kokusu ne güzel koktu değil mi?
Harika kokuyor.
Ee, hala bu, bu sene dördüncü senemiz ama hala tam yerleşemediğimiz için tamamen kendini bu işe veremedi. Bahçenin çimi dört yıl sonra on dakika önce bitti.
Tebrik ederim.
O da bize sürpriz oldu. Evet, o da
Ama neyse köstebekler
ama iklimden dolayı oldu. Yok.
yok değil mi? Öyle değil.
Köstebek var ya.
Köstebek yüzünden yapamadı yıllardır.
Kör fare var bir dakika.
Kör fare var.
<laughs> Fare var.
Şey, e, yok yok yaz çok sıcak olunca çim çıkmıyor.
Öyle olsun.
Olmuyor. Bu mevsim ya da ilkbahar mevsiminde.
Ha, şurada arılarımızın suyu var. Şimdi arılar bazı şey, mesela bir görevdeki arı, su getirmesi gereken arı
Getir, ben onu getiriyorum. Bu ekinezya, coneflower. Konik, konik çiçeği bu.
Bize parasını pulunu
başka hiçbir şey yapmıyor.
Bunun
verelim gitmeden.
Ya da temizlik işçisi arı var, o başka hiçbir şey yapmaz.
yok canım. Gelince ben
Sadece temizlik yapar.
Hesaplaşalım ama değil mi?
Hmm.
Atıyorum ayçiçeğe giden arı var, lavantaya giden arı var, kabağa giden arı var.
Çok yıllık değişik çiçekler bu iklim oldu.
Bunlar her sabah kendi aralarında bu işleri bölüşüyorlar. Nasıl bölüşüyorlar bilmiyoruz.
Görev dağılımı yapıyorlar.
Evet.
Vay.
Sucu buraya
Ee,
bunlar tohumları.
alıştırdık. Her, her gün, bütün gün buraya gelip, orada
Şu tohum.
biz de alalım
gözüküyor bak.
Hayır onlar değil.
Evet, orada şu an.
Şu.
<laughs> Temiz su içi alıp kovana su ta- taşıyorlar.
Onun ucunda da var. Şu. Şu var. Şu ikisi.
Tamamen o görevdeler.
Çift tabii.
Başka hiçbir şey yapmazlar.
Ben size şunu bu
ee,
Şurada
makasla
Ayfer Bey,
lavanta
keser veririm.
şey soracağım ben kasayı çıkardım.
saplarımız var. Ee, onları biriktiriyoruz. Bir kere lavantayı çok
Atmadım tabii ama kasası.
Hmm.
seviyorlar.
Tamam.
Bala çok güzel tat veriyor.
Hatta ballı kısımları hani biraz da üstünde bıraktım.
Lavanta saplarını da böceklerden arınmak için onlara duman yapıyoruz.
Siz dediniz ya bir yerden başlıyor gidiyor diye. Tohumunu da mı vereyim
Limon
Yok öyle alırım
öylece mi vereyim?
kabuğu, portakal kabuğu,
ben. Yani işinize
Öyle vereyim
kekik ve
yaramayacaksa
yani
lavantayla bir duman hazırlayıp
işinize gelemem.
onun için dedim hani yeniden kullanın.
onu sıkıyoruz. Üzerinde yapışan böcekleri var, kene tarzı.
Hmm.
Onları döküyor.
Ölçüsü ya standart bu Langstroth kovanları dünya çapında her yerde ölçüler sabit.
Tabiattaki hiçbir varlığın herhalde insana ihtiyacı yok.
Aslında yok, evet.
Değil mi? Yani
Aslında şey diyorlar yani, bunları koyun ve hiç açmayın. Balı alacağın zaman açın diyorlar ama biz meraktan dakika başı açıyoruz. <laughs> Ne yaptı kızlarımız, iyi misiniz filan diye.
çok güzel bir havası var ama köyün mis gibi.
Evet.
Tertemiz.
Şimdi işte yavaş yavaş bitti. Şu an öğrendik.
Okuyarak öğrendiniz.
Tamamen.
Biraz merak, biraz şey.
Aynen, evet. Birdi, ikiydi, üçtü derken bu sene üç taneyle başladık. Kaçtılar. Şu biri şu ağaca kaçtı. Onu yakaladık. Öbürü şu arka ağaca kaçtı. Onu da yakaladık. Yakalaya yakalaya birden sekiz kovan oldular.
Vay vay.
on üç derecenin altında kesinlikle çıkmıyorlar. on üçü biliyorlar.
on üç derece sıcak.
Ee, altında asla dışarı çıkmazlar. Ee, tuvaletlerini e, günlerce de olsa tutarlar. Asla içeri yapmazlar. on üç derece olduğu an dışarı çıkar. Burada bir kalabalık olur. Tuvaletlerini dışarı yaparlar. Asla içeri yapmazlar. Kapıda her zaman bir nöbetçi var. Nöbetçi şu anda ben geldiğim için haber veriyor onlara. Biraz sonra hepsi çıkıp bizi <laughs> sokabilirler. O yüzden biz her zaman elbise giyiyoruz.
Oo.
Duman veriyoruz. O ilaçlı duman, şey, lavantalı.
Çıktı bir tanesi.
Yok, hemen öyle ani bir şey yapmazlar da. Böyle.
Birden üçe, üçten sekize mi dedin?
Birden evet. Yani çok daha fazla olabilir.
Zaten numaralandırmışsınız da sekiz, dört.
Evet, evet. Böyleydi işte kovanı.
Ha, bunu yaptınız.
Burada bir sistematik hata var. Bunu çözeceğiz.
Bu biraz önce söyledi eşiniz.
Tekrar yapacağız.
Ner,
Havalandırmada sanırım bir problem oldu.
nerede görmüştü? Dedi.
Rus.
Heh, tamam.
Rus modeli bu.
Rus modeli.
Çünkü bunlarda şey arttıkça, bal yaptıkça üste çıkıyorlar. Aslında sistem yanlış. Biz üste koyuyoruz. Aslında e, arı aşağıya doğru bal yapıyor. Biz onları üste yapmaya zorluyoruz bu sistemle, bu kovanla.
Bu eski tip, herkesin bildiği sistemle değil mi?
Herkesin bildiği. Burada yana kayıyor. Oldukça yana kayıyor. Oldukça yana kayıyor. Bu da güzel. Ama tabii içerikleri, aletleri, işte şu örtü bile buna uymuyor. Yani aslında biraz zorluyor seni bunu.
Hmm. Hmm.
Kışlıkları, evet, daha tam kışlığı da olmadı. on beş günümüz var.
Hemen süzüyorlar onu, o da su.
Montlarını giymişler. Hanım te
Burada senin bir çıtan var. Onu bekliyorum mükemmel olması için.
Ama bu kadar önünde durmayın.
He, kaçalım.
Biraz
Sokar mı?
Arkada evet çarparlar.
uzaklaşın.
<laughs>
Hayır.
Çünkü
E,
Yağmurlukları da var.
nöbetçi arı varmış, geldiğimizi haber veriyormuş.
şeyleri var.
Öğrendim ben hemen.
Yok olma değil, kokuyor, şey yapar.
<laughs>
Şey, bir kovan ben ambargo koydum ha
Ee, ön kapıda kapıda dört beş tane e,
Nöbetçi
Öyle mi?
kapı
var.
şeyi.
görevlileri var.
Onlar haber veriyor çünkü yabancı biri geldi diye çıkıp
İçinden ne çıkarsa bizim dedi.
Onlar o
Bir
sokuyorlar.
göreve hasıl sadece.
tanesinde varmış şeylerin çıtaları.
Ölünce yerine yerlerine gelir.
Yine de kekik kokuyor değil mi?
Didem bana verecek onu, sözü var.
beş altı tane. Onlar
Şunda nasıl
Tamam.
kovana bir yabancı geldiği zaman
şey yapmış, e, söyle
Çok örnek alınacak
feromen kokusu salgılayıp bütün kovanı uyarıyor.
peteği kabartmış. Çok kabartmış.
İşte ayı geldi, işte
Böyle biraz dalga dalga
Ha.
insan geldi, kovanı açacak ya da başka bir şey neyse.
olmuş. Ona taktım dedim bu Ömür ablanın.
Yani
Tamam.
Ama daha
Vay vay vay.
Bu arkadaş
bekliyorum.
Bekçi arılar varmış.
şey, e, ha bekçi arıları anlattım.
Ha, ben anlattım önden.
<laughs>
Evet.
Onan
E, her, anlattım mı hepsinin bir görevi var diye.
Nöbetçi arılar. Hı hı.
Sucular var, işte bekçiler var, iç hizmet yapanlar var.
evet öyleymiş.
Gerçekten onların hayatı ayrı bir.
Hepsinin görevi ayrı, görev dağılımı
Mesela
Ya ben denedim.
yapıyorlar dedi.
lavantaya giderse onun özünü alıyor ya.
E, su var bizim e, şeyde su koydum ben.
Evet.
Benim e, Bir şeyim var, suluk var orada.
Şimdi o aynı Aynı arı ayçiçeğine de giderse onun da olursa o karışır.
Oradan geliyor alıyorlar devamlı. Uzağa dereye inmesinler diye.
Yani ikisinin şeyi farklı çünkü.
Ne kadar yol kadar kat ederlerse ömürleri o kadar kısalıyor.
Poleni şeyi farklı. O yüzden her sabah diyor ki
Tamam. Burada imkanları
Oraya oraya
sen lavantaya
buluyorlar.
koydum, devamlı.
gideceksin. Mesela diyor ki geliyor, lavantayı görüyor ya, buraya geliyor, haber veriyor.
Denedim, yanına yanına bal koyuyorum. Nektar, yani bir şey koyuyorum.
Diyor ki ben şurada şu kadar metre
Normalde bal koyduğunuz zaman hücum ediyorlar. Onu da yaptım.
Evet.
uzaklıkta, onu da söylüyor.
Geliyor bala arılar.
Bir dansları var. Waggle dance diye, İngilizcesi Waggle
Sucular asla balı almıyor.
Ama
dance.
Suya
görevini
O dansı yaparak geri gidiyor.
kanalize olmuşlar. Ya yanında dibinde bal var. Al.
Yaparak geri gidiyor, yönünü söylüyor güneşe
Yok. Almıyor. Sadece su.
terbiyeliler
Su, su
bakarak.
ya.
toplama işi verilmiş ona, onu yapıyor sadece.
Ama diyor önünde bir engel var, bizim ev.
Ay çok soysuz vallahi.
Süper.
Nasıl reçel yaparken kaptırdılar her yanı böyle böyle reçeller
Mesela. O kadar söylüyor. Ve eline bulmuş gibi hepsini
Ama işte bu arılar mı
Navigasyon.
oraya
onlar, sarıcalar mı?
Evet.
yönlendiriyor. Şurada diyor ayçiçeği var.
Komşu vardı. Bal arısıydı.
Sonra bunların Mayıs'ın ortasıyla Haziran'ın ortasına
Bal arısı mı? Tamam, gelir. Doğru.
Şimdi bir de ne oldu biliyor musun?
kadar bir kaçma evreleri var.
Tencereyi yıkadık, suyu döktük oraya. Bir sürü ölmüş.
İçgüdüsel olarak kaçıyorlar.
Tencerenin içine
E, kraliçe arıyı
Evet,
doldurulmuş
alıp
boğulmuşlar mı?
tencerenin içine.
kaçıyorlar.
Onu böyle eğdik kenara döktük.
Ama geride kalanlar kraliçesiz kalmasın diye onları kraliçe yapıyorlar.
Bir daha tencereyi almaya çıktığımızda bir tane o ölü arılardan yok.
Ve kraliçenin çıkmasına bir gün kala, çünkü çıkarsa kavga
Ne oldu onlara? Herhalde onu.
Kavga çıkıyor.
ederler, bir gün
Götürüyorlar mı acaba?
Yok, götürmez zannetmiyorum.
kala kovanı terk ediyorlar.
Emin değilim.
Niye, ne oldu peki onlar? Uçamazlardı yani.
En yakın ağaca gidiyorlar.
Ölmüşlerdi.
Belki kuruyunca uçmuş olabilirler.
İlk yirmi dört saat. Birinde şuna gittiler, birinde
Şurana çiçek tohumu
Ölmemişti tam.
şuna gittiler.
yapıştırmışım yine.
Arkadaşlar da yakaladı.
Birinde üstümden uçarken gördüm, yakalayamadım onu.
<laughs>
<laughs> Ee, şey, orada şey diyorlar.
Öyle buradan diyorum.
E, on tane mi bir uçtuklarında, ağaca konduklarında on tane arı e, gidip yeni yerlerini arıyorlar.
Hı? İşte on, on, on sayı ortalama bir sayıdır o.
on civarı.
on tam sayı değildir yani de on civarında bir arı o öbekten çıkıp ya ilk gün gidip bir ağaca toplanıyorlar hemen ilk çıktıkları anda.
on civarı. Yeni yer arıyorlar. Evet. Çıkıp bir ilk yirmi dört saat, evet.
O anda yakalarsanız onların da orada kalma süresi altı saat, yani dört saatten fazla, bir günden az.
Şanslısınız. Biz yakaladık. Burada bekliyorum çünkü ben her sabah onda çıkıp bakıyorum her gün. Çünkü on buçuk arası falan yapıyorlar bu işi.
Hmm.
Şey
Nöbetçi arı, nöbetçi
Sonra ve nöbetçi kraliçe.
Evet.
arı, kral arı.
<laughs>
Kral.
Ve bir, bir yer bulduklarında gelip haber veriyorlar.
haber veriyorlar.
Gidip bakılıyor.
Ondan on tanesi de on tanesi de birlik olup hepsinin bulduğu yere gidiyor tek tek.
Bulduğu yere gidip bakıyorlar. Hangisi daha uygun diye.
Herkes gidiyor, geri geliyorlar, karar veriyorlar. Hangisi daha iyiyse nihai ona gidiyorlar. Artık orada diyorlar yuvamızı yapacağız.
Ertesi gün hepsi ona uçuyorlar.
Ben olsam bir çift takarım onlara ya.
İnanılmaz bir şey bu. Nasıl?
Böyle bir şey yok.
Bunları konuşmalarını falan dinlemek
Çift takarım, onları yakalarım.
Ah be, keşke öyle bir şey
Muhteşem bir
En uygun
olsa.
dünya
şeyi nasıl
Evet.
yani.
buluyorlar?
Ama mesela o nihai yerini de
Evet.
Bazı şeyleri çözemiyorlar yani o nasıl yaptıklarını.
kazanmak için arıcılar mesela boş kovan koyarlar etrafa.
Ha, oraya da.
Çözülebilecek gibi bir şey değil.
İçine, içine özel kokular sıkarlar.
O rahmetin işi ama bence ya o.
Evet, evet, evet.
O e, e, gözlemci arı, oraya giden arı der ki ben bir yer buldum, kutu.
Yani mükemmel bir hayvan ya. Mesela Eylül'de bütün erkekleri öldürüyorlar.
Ha.
Yani bunu söylüyor aslında, boş.
Bence erkekleri ölüm yani
Ha.
Hadi oraya gidelim. Herkes oraya gidiyor.
Eylül'de çünkü boşuna yemek yiyorlar.
Ama öyle yakalıyorlar.
Bir de büyük onlar.
Siz öyle bir şey düşünüyor musunuz?
Yok, ben öyle bir şey yapmıyorum. Ben e, bu sene ilk kere yakaladık.
Ee, hiçbir işe yaramıyorlar. Kraliçe çünkü çift çiftleşiyor zaten.
İlk çıktıkları anı yakalamam lazım benim. O
Hiçbir işe yaramıyorlar.
Ha.
ilk çıktıkları anda etrafta bir yere konuyorlar çünkü.
Bütün kış ballarını yiyecek diye bütün erkekleri öldürüyorlar.
Öbek halinde.
Oğul verdi derlerdi.
Bir on beş
Bir
Ha,
yirmi gün önce
ağaçta
oğul veriyor
kovanın önü erkek
gelirdi böyle.
böyle salkım halinde, üzüm salkımı
ölüsü doluydu. Ve
Ay bizim arı
gibi.
temizleyip temizleyip atıyorlar.
size mi geldi diye arardı köyden birileri.
Aa, bize geldiydi bir sene köşeye şeyin çatının köşesine.
Ha.
Kraliçe üç sene yaşıyor.
Bir kere çiftleşiyor, bir kere uçuyor hayatında.
Üç seneden fazla yaşayabilir ama genelde şeyi
Yaşayan da var da ortalama üç sene.
Öldürüyorlar mı?
düşüyor, verimi düşüyor
Hmm.
Ha,
kraliçenin.
Hmm.
Yumurtlama özelliğini kaybediyor yavaş yavaş.
doğurganlığı düşüyor, evet.
Hmm.
O zaman zaten anlıyorlar ve onu değiştiriyorlar.
Her sene değiştiren var.
Öldürüp yeni ana arı yapıyorlar.
Evet, kendileri öldürüp yeni ana arı yapıyorlar.
Siz bununla ilgili böyle hem yaşayarak, deneyimleyerek hem de herhalde merak, okuma.
Ben çok okudum. Bin yüzlerce
Heh,
Çok
kitap var bende.
değil mi?
İngilizce de var, Türkçe de var. Bütün kitapları taramışımdır yani.
İngilizce çok okuyor.
Zaten bu işe başlamadan bir yüz sene okudum.
Ya çünkü bu sadece takip ederek olacak bir şey değil.
Yok.
Hadi takip
Profesyonelce
Ona rağmen
ettin her gün, nereden anlayacaksın o kadar şey?
amatör, amatör ruhla profesyonelce
Dilinden anlıyorlar.
Evet,
yapıyorlar.
Evet.
ona
Yani tam
evet.
rağmen çok hatamız oldu tabii.
tabiri o.
Çok ölüm yaşadık, çok
Tabii pratiğe döküldüğü
Tabii,
kaçır, çok hatamız oldu.
zaman da yine pratik yapmak gerekiyor.
tabii. Aslında bir bütün.
Da, şu an öğrendik.
Yani ne sadece kitap cümleleriyle ya da şeyle ne de
Evet, kesinlikle.
Yaşayarak, evet.
sadece ikisini birleştirmek
Şimdi şöyle bir şey var.
Didem kaç
lazım.
Bunu bir, ben bunu babadan, anneden veya bir akrabadan
senedir yapıyorsunuz?
Vallahi ilk iki, iki, iki sene,
öğrenmedik. Biz sonra başladık, öyle başladık. Biri
Öyleymiş.
iki, iki buçuk galiba öyle.
arıcının yanında yetişmek farklı olur tabii. Hızlandırır işi. Ama her arıcı da her şeyi biliyor diye bir kural yok.
Ama sanırım herhalde bundan bir beş yıl sonra siz de bir arıcı, siz de
Bilmiyorlar.
İnşallah.
ya- bu işin ehli, belki de insanlara daha
<laughs> İnşallah.
Bir de burada bakın
yetiştirecek şey olacak.
Bilmiyorum.
ilaç yok. Şey toz yok. Her şey burası en yüksek noktası köyün.
Ben yemedim ama çok güzelmiş öyle diyorlar.
Şirketin adı Bal Yemez olacak.
Bal yemez olacak.
<laughs> O da iyiymiş.
Ben mesela polen tuzakları kuruyor arıcılar. E, arı yukarı çıkarken ayağına takılıyor, bütün polenleri düşüyor. Biz ona hiç kıyamıyoruz mesela. Ben yanlışlıkla düşürdüklerini topluyorum. Tek tek cımbızım var benim onunla.
Hmm.
Yoksa kendi polenleri
Bize
Bugün soğuk diye dışarı çıkmıyorum.
asla almam
Çok
propolisle şey de
yani.
önemli bilgiler ve çok güzel şeyler
vereceksin.
Propolis de var.
bunlar.
Topladıklarında.
Propolis çok var aslında. Şu anda da çok var.
Hani onlardan bize vereceksin.
Propolisi, propolis yemezsiniz ya.
Yeriz.
Ha?
Yer misiniz?
Yeriz.
Çiğ, çiğniyorum.
Ağır oluyor. Tadı
Ben ağzımda
Ben de
Az olan.
burada aldıkça
ciklet gibi bir şey böyle ağzına
ben de çiğ
atıyorum. Biraz çiğneyip
çiğnemeniz lazım.
atıyorum ağzıma.
atıyorum. Ha.
Az az yeriz.
Çiğniyorsunuz sadece.
Niye? Benim bağışıklık için gerekli bunlar bize alırız.
Ha, olur. Yani yutmayın yani.
E, suyunu alma.
Nasıl? Çiğneyin, çiğneyin.
Bayağı bir yarım saat çiğniyorum.
Bilmiyorum, ben yutmadım.
Acıyor zaten.
Ee, yani hortumla e,
Ha evet.
Çekiyor.
teneffüs yapıyor. Şey maskesi var.
Astımlılara iyi geliyormuş.
O havayı alıp o
Ozon
Her şeyi iyi geliyor
havayı
tedavisi gibi bir
Şey
hayvanın.
nefes alıyor,
şey.
mi?
dışarı veriyor. İnsan sadece o
Kovanın
Kovanın
havayı alıyor.
üstünden deliniyor.
Kapatıyor ağzını.
içindeki evet evet havayı içlerince astıma falan buna çok iyi geliyormuş.
Ağız, burnun, burunda da e, çok şeyi var.
Allah Allah.
Sağlık açısından astım hastalarına
Ciğerlerle ilgili falan.
Her şeyi iyi yani hayvanın.
mesela çok iyi geliyor. Arının o içerideki kokusunu soluyor insan.
O baldaki lezzet de acayip bir şey.
Oturuyorlar yanına. Onu ben bile düşündüm. Yapsam mı acaba?
Hiçbir bala benzemiyor.
Biz her perşembe
Güzel bir şey.
Yoktur yani.
gelir.
<laughs> Artık şuraya bir kasa,
Yoga sonrası.
Biz burada çayı
ben başında
Yogayı burada yap.
burada yaparız artık.
Bence de şurada yoga alanı, bak şu düz alan var.
peçete, kolonya, peçete, kolonya.
Didem niye bize şey arattın durdun
Evet, güzel olur. Alış.
Sırayla geçeriz şuradan.
yoga yeri?
Ya.
Burası güneş canım.
Atrak matları o şeyi ağaç altında.
Vallahi öyle, öyle bir saçına girer ki Emre abla, o saça girdi mi?
Ha.
Çok
Ay
Yok yok arıyı
kötü.
Kevser'in saçına girdi.
demiyorum.
<laughs>